Ya yok istemiyorum ben yeni telefon. Ya hediye etmeyin ya. Ya, ya bu Burhan abi, kola, koy, bana kola versene kola.
Tamam canım arkadaşım.
Burhan, şu bademli pilavdan biraz daha getir canım.
Oldu efendim.
Burhan Bey, ya yine yalnız kalamadık ya.
Ya öyle oldu değil mi?
Ay her dakika sizde bunlar, her gece her gece. Nasıl teamül ediyorsunuz Allah aşkınıza?
Makbule, yarın sabah bana kahvaltıya gelsene. Beraber.
Burhan Bey, ben bir salata alayım.
Ya sabır çekeceğim vallahi. Üç saat sürecek burada. Ha. Hmm. Makbule yarın sabah bana gel çaya, tamam mı canım?
Tamam, inşallah burası da boş olur da. Ay ya. Ya sadece atlatıyorum, geliyorum, bir geliyorum on beş kişi. On, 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 on.
Sen sadece hiç merak etme, hiçbir arıza çıkartmaz. Ben onların hepsini hallettim. Merak etme beni sever.
Ya. Ya.
Burhan! Ya etim bitti. Bademli pilavdan eser yok canım. E şuna bir müdahale et ya.
Oldu efendim. Oldu, hallediyorum. Puf!
Merhaba Burhan. Paçanga böreği varmış. Ben ve sevgilim kahvaltıyı sende yapmaya geldik.
Öyle mi? Vay anasını ya. Bir dakika. Burada bekleyin.
Sevgilim mi?
Hı? Makbule onaran çifti geldi. Paçanga böreğini duymuşlar. Kim ispiyonladıysa artık.
Ay yok artık.
Allah ya.
O zaman ben gideyim.
Ya gitme ne olur, beraber yeriz. Zaten hızlı hızlı yiyorlar develer.
Yok, ben gideyim. Zaten bir sürü işim var evde. Her yer toz içinde. Başka zaman gelirim. Zaten sizin sosyal hayatınıza ve popülaritenize ayak uydurmak çok zor.
Makbule yapma ama yanlış düşünüyorsun. Makbule! Makbule! Niye böyle şeylere bozuluyorsun? Ben buyum. Popülarite. Makbule!
Ee, hadi canım börekler soğumasın. Buyurun. Burhancığım bana yine bir Nescafe, yine sütünü köpürterek. Hadi.
Ee, Burhan Bey bir de börekler soğudu. Bize yeni iki üç tane börek kızartın, bir de domates lütfen.
Domates.
Hı hı.
Burhan akşama ne yemek var?
Akşama ne yemek mi var?
Ya olmadı buraya gelmeyiz de yemekleri paket yaptırıp evde yeriz. Değil mi?
Hmm, Hı hı.
Onu daha iyi olur. Çünkü yani yemekler güzel burada ama ne bileyim dekorasyon biraz zayıf değil mi?
Dekorasyon zayıf mı?
Yok, zayıf denemez bence.
He yani.
Zevksizlik abidesi diyelim mi? <laughs> Burhan Bey, böreklerle domates, hadi.
Ne? Bir dakika ya. Şu anda iletişimi kesmek zorundayım. Bir dakika ya. Sen yerim. Benim evin dekorasyonunu zevksizlik abidesi olarak mı görüyorsun?
Aa yok, kötü anlamda değil. Ee, şey gibi, kiç müzesi gibi.
Ya çok tatlı ve komiksin.
Versin.
Ya bir dakika ya. Allah'ım ya bir dakika ya. Aynı zamanda bir de benden börek istiyorsun.
Evet.
Ve bütün bunları aynı repliğin içerisinde mi söylüyorsun?
Burhan Bey, lafı nereye getirmeye çalışıyorsunuz siz?
Çıkar evimden ya! Çıkar!
Ne?
Ocağıma incir ağacı diktiniz be! Geliyorsunuz, yiyorsunuz, içiyorsunuz, dikiyorsunuz kafanıza. Ondan sonrasında da böyle, ondan sonra dışarı çıkıyorsunuz. Aşçınız mıyım ben sizin, hizmetçiniz miyim? Sürekli öyle yapıyorsunuz mu?
Hiç konuksever değilsiniz Burhan Bey.
Ay siz konuk musunuz be? Konuk dediğim bir defa eline çiçek alır, bir çikolata alır, ondan sonrasında gelir ya. Siz konuk musunuz? Çekirge sürüsü gibi, çekirge sürüsü gibi yiyorsunuz, içiyorsunuz. Aranızda konuşuyorsunuz. Çıkar! Çıkar!
Ha siz şikayetçisiniz yani bizden, öyle mi?
Nazik olmaya çalışıyorum ama bir yere kadar. Lütfen ama çıkın evimden. Sizin yüzünüzden ben sevgilimle görüşemez oldum. Yalnız kalamaz oldum. Çıkın evimden, ya, çıkın ya. Çıkın dışarı ya. Çıkın evimden, defol!
Terbiyesiz.
Ha bizde kabahat, bizde. Kalk kalk kalk.
Yürü canım, yürü. <clears throat> Buyur.
O zaman o paçanga böreklerini paket yapıp verin bize.
Ne yüzsüz insanlar ya bunlar. Hiçbir laftan anlamıyorlar ya. Allah'ım ya Rabbim. Anasını, hay anasını.
Al beni defolun gidin buradan.
Ne?
Ne? Anne nereden çıktı sen ya?
Dur canım dur. Bir konuşalım seninle lan bir dur.
Anam.
Bir ifadeni alalım bakalım.
Bir şey yer misiniz?
Ne mesela?
Kahvaltı mesela. Paçanga böreği yaptıydım.
Paçanga böreği mi?
He, paçanga böreği. Kahvaltıda şey ev yapımı reçeller var, çeşitli peynirler var, yöresel, bal var, kaymak var. Hepsi var yani kahvaltı için.
İyi tamam, oturalım o zaman.
Oturalım. Tabii ki oturalım, sohbet edelim. İki medeni insan gibi değil mi İzzetciğim?
Sen gel bakayım böyle. Kaçma.
Ya aşk olsun yani. Ben iletişim kuralım manasına dediydim.
Börek süpermiş.
Sağ ol. Ee, aslında işin sırrı şu. Pastırma tuzlu ya. Peynir de, beyaz peynir de çok tuzlu. İkisi birbirine karışınca çok tuzlu oluyor. Onun için beyaz peynir tuzsuz yapıyorsun ki hani denge oluyor. İşin sırrı aslında orada.
Olabilir. Burası beni pek ilgilendirmez.
Tabii siz deri işinde olduğunuz için <laughs> olur.
Peynir de tam yağlı galiba.
Ah evet öyle.
Al, ekmeğe sür, o derece.
O derece evet o derece. Ben bunu şeyden alıyorum. Bu apartmandan çıktığımız zaman bir market var Davut Usta. Ondan alıyorum.
Tam yağlı beyaz peynir, börekler, ev yapımı reçel, demli çaylar. Böyle kahvaltı edince aklıma da ne geliyor biliyor musun?
Ee, çocukluğunuz mu?
Yok.
Kapalı çarşı. Ee, ilk eşiniz?
Yok. Onu bulduğum yerde vuracağım zaten.
Anladım.
Hayallerim geldi aklıma.
Aha, soft bir konuymuş. Hayırlı.
Banliyö'de satın alacağım ev.
Çok güzel.
Evin bahçesi salıncağı filan.
<laughs> Şezlong mezlong yani.
Büyük bir kahvaltı sofrası. Bir bahar sabahı şöyle.
Ne kadar güzel anlatıyorsun.
Çoluk çocuk oturmuşuz sofrada. Yine böyle börekler, demli çaylar.
Tam yağlı peynir kısmı çok kolay. Böyle teneke teneke <laughs> getirirsin zaten seni.
Mutlu bir masa. Bir uçta ben, bir uçta...
Makbule Hanım.
He?
Aile kuracaktım ulan. He? Hayallerimi çaldın lan benden. Ben bunu senin yanında bırakır mıyım lan?
Ne, ne yapacaksın ki bana?
Çok fena döveceğim.
Hadi ya.
Ha?
Olur mu ya öyle şey? <laughs> Şiddetle çözülecek bir konu değil. Bence şiddeti çözmeyelim.
Ha?
Sen banyodan bahsettin. Benim aklıma ilk gelen şey sessizlik oldu, sakinlik oldu.
Nereye lan? Daha döveceğim. He?
Kesin kararlısın yani.
Tabii.
He? İyi tamam.
Ulan seni.
Ay. Ah. Ay. Ay ana. Burhan Altıntop başına bu işler de mi geleceğiydi? Ah neler ettilerse. Ay. Her yanım çürüdü. Ah. Ay. Ana. Oh. <laughs> Ay, ay, ay.
Ay. Aman her yer toz. Üf. Aa! Ne etmişler de bunu almışlar ya? Aa, tabii elektrik akımıyla tozları topluyor bu. Aa, sen git be.
Vah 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 vah. Şu an şok içindeyim. Yani nasıl bir sürpriz oldu bu benim için? Vallahi bu kadarını beklemezdim.
Görüyor musun manyağın yaptığını?
Görüyorum, görüyorum. Kaç dakika sürdü bu dövmesi?
Vallahi durdu durdu vurdu.
Aa. Hayır yani bir dakika olarak mesela toplam yani.
Yarım saat sürdü diyebilirim.
Ah hadi ya.
Vallahi.
Anne! Anne at kuyruğu nerede?
Hayır nasıl yapılır bu ya? Yani yarım saat evire çevire sen döv ha. Vay anasını, bu İzzet nasıl bir insan ya? Keşke ben de o anda orada olsaydım. Hayır yani seni savunma açısından.
Keşke. O kadar bağırdım, çağırdım, duyan olmadı. Zaten ben de çok fazla direnmedim. Kendimi çuval gibi bıraktım ki daha az acısın diye. Bir ara böyle bayılma numarası bile yaptım ama yemedi.
Of, bu çocuk böyle işte. Bu çocuk böyle. Yani en ufak bir fikrim olsa ben seni uyarırdım ama... Vah vah, demek ki bundan sonra ayağını denk alacaksın.
Ne olacak ki? Allah Allah. Polise haber versem desem.
Daha da hınçlanır. Gelir bir daha döver.
Değil mi?
Kesin. Sen şimdi güzelce dinleneceksin. Yaraların zamanla iyileşecek. O arada da bunun bir daha olmaması için hayatında neleri değiştirebilirsin onu düşüneceksin.
Evet. O zaman ben gideyim.
Ee, beraber çıkalım. Ben de bir yere gidiyorum zaten.
Ay aman orası acıyor biraz.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.